Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I KERİM kelime mealinde üç yüz seksen üçüncü sayfadayız. Bu sayfa Neml suresinin yetmiş yedinci ayeti kerimesiyle başlıyor. وَإِنَّهُ لَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ إِنَّ رَبَّكَ يَقْضِي بَيْنَهُمْ بِحُكْمِهِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ. yetmiş yedi ve yetmiş sekizinci ayet-i kerimeler ve innehu kuşkusuz o yani Kur'an lehuden bir hidayettir ve rahmetun ve bir rahmettir lil müminin müminler için. İnne şüphesiz Rabbeke senin Rabbin yakdı hükmedecektir veya hükmetmektedir. E, beynehum onların arasında bi hükmihi hükmüyle ve huve o el aziz azizdir, el alim hakkıyla bilendir. Fetevekkel alallah inneke alel hakkil mubin. İnneke la tusmi'ul mevta ve la tusmi'us summed du'a izâ vellev mudbirin. yetmiş dokuz ve sekseninci ayet-i kerimeler fetevekkel artık tevekkül et alallahi Allah'a inneke kuşkusuz sen alel hakkı hak üzerindesin, el mübin apaçık hak üzerindesin. İnneke kuşkusuz sen la tusmi'u işittiremezsin el mevta ölülere ve la tusmi'u ve duyuramazsın es-summe sağırlara da ed-du'ae daveti duyuramazsın. İza vellev geri döndüklerinde veya kaçtıklarında müdbirin arkalarını dönüp e, gittiklerinde, kaçtıklarında sen daveti onlara duyuramazsın. وَمَا أَنْتَ بِهَادِ الْعُمْيِ عَنْ ضَلَالَتِهِمْ اِنْ تُسْمِعُ إِلَّا مَنْ يُؤْمِنُ بِآيَاتِنَا فَهُمْ مُسْلِمُونَ. seksen birinci ayet-i kerime وَمَا أَنْتَ sen değilsin bihadi hidayete erdirecek değilsin el-umyi körleri an zalaletihim sapıklıklarından çevirip hidayete iletecek değilsin. İn tusmi'u sen duyuramazsın illa başkasına men yu'minu iman edenlerden başkasına bi ayatina ayetlerimize iman edenlerden. Fehum işte onlar müslimun Müslüman olanlardır.
وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ أَنَّ النَّاسَ كَانُوا بِآيَاتِنَا لَا يُوقِنُونَ. seksen ikinci ayet-i kerime وَإِذَا vakit vaka'a vaki olduğu vakit yani gerçekleştiği vakit el kavlu o söz yani kafirlere vaat edilen gün aleyhim aleyhlerinde gerçekleştiği vakit ehracna çıkarırız da lehum kendileri için dabbeten bir dabbe bir canlı çıkarırız. Minel ardı yerden tükellimuhum onlara söyler. Evet yani dabbetül arz diye bildiğimiz e, işte o e, canlı onlara söyler. Enne gerçekten ennase insanların kanu olduklarını bi ayatina ayetlerimize la yuqinun yakinen inanmamış olduklarını söyler. وَيَوْمَ نَحْشُرُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ فَوْجًا مِمَّنْ يُكَذِّبُ بِآيَاتِنَا فَهُمْ يُوزَعُونَ. seksen üçüncü ayet-i kerime وَيَوْمَ o gün nahşuru haşrederiz, toplarız. Min kulli ümmetin her ümmetten fevcen bir topluluk, bir cemaat mimmen yükezzibu yalanlayanlardan bir cemaat toplarız. Bi ayatina ayetlerimizi fehum artık onlar yuze'un toplu olarak sevk edilirler. Hatta izâ câ'û kâle ekezzebtum bi âyâtî ve lem tuhîtû bihâ ilmen em mâzâ kuntum ta'melûn. وَوَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ بِمَا ظَلَمُوا فَهُمْ لَا يَنْطِقُونَ. seksen dört ve seksen beşinci ayet-i kerimeler hatta neticede اِذَا câ'û hesap yerine geldiklerinde kâle Allahu Teala buyurur ki ekezzebtum yalanladınız mı bi ayati benim ayetlerimi velem tuhitu kavramadığınız halde e, biha onları ilmen ilim bakımından bilgice e, kavramadığınız halde emmâzâ yoksa neydi kuntum olduğunuz te'amelun yapmakta olduğunuz neydi? Ve vaka'a gerçekleşmiştir el kavlu o söz o azap hükmü e, aleyhim aleyhlerinde bime zalemu zulmetmeleri sebebiyle fehum artık onlar la yantıkun konuşamazlar.
أَلَمْ يَرَوْا أَنَّا جَعَلْنَا اللَّيْلَ لِيَسْكُنُوا فِيهِ وَالنَّهَارَ مُبْصِرًا إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. seksen altıncı ayet-i kerime. Elem yarav görmediler mi? Enna gerçekten cealna yaptığımızı elleyle geceyi liyeskunu dinlensinler diye fihi onda ve nehara ve çalışsınlar diye de gündüzü mubsıra aydınlık yaptığımızı görmediler mi? İnne kuşkusuz fi zâlike bunda vardır. Le ayatin ayetler, ibretler vardır. Li kavmin bir kavim için yu'minun iman eden bir kavim için. وَيَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ فَفَزِعَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللّٰهُ وَكُلٌّ أَتَوْهُ دَاخِرِينَ. seksen yedinci ayet-i kerime. وَيَوْمَ gün yunfehu üfürüldüğü gün fis-suri sura üfürüldüğü gün fefezi'a dehşete kapılırlar. Men kim varsa fis semavati göklerde ve men ve kim varsa fil ardı yerde illa dışında men kimseler şa'e dilediği Allahu Allah'ın dilediği kimseler dışında ve kullun ve hepsi etevhu ona gelirler dâhirin küçük düşmüş olarak ona gelirler. وَتَرَى الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ صُنْعَ اللّٰهِ الَّذ۪ي أَتْقَنَ كُلَّ شَيْءٍ اِنَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَفْعَلُونَ. seksen sekizinci ayet-i kerime. وَتَرَى görürsün el cibale dağları tahsebuha onları sanırsın camideten hareketsiz donuk katı sanırsın. Ve hiye temurru halbuki onlar hareket ederler. Merra geçişi gibi, es-sahab bulutların geçişi gibi. Sun'a bu sanatıdır Allah'ı Allah'ın ellezî etkane sağlam yapan, yerli yerinde yapan e, külle şeyin her şeyi yerli yerinde yapan Allah'ın sanatıdır. İnnehu şüphesiz o habirun haberdardır. Bima tef'alun yaptıklarınızdan haberdardır. Sadakallahul azim. Muhakkak Yüce Allah doğru söylemiştir. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.